Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok çılgın bir video ile daha birlikteyiz. Brawl Stars'ta eski hesabımı alıp Dynamike yirmi beş beş yapmaya çalışıyorum. İyi seyirler arkadaşlar. Pro geldi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz Dynamike'la oynamaya. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Dynamike Pro'luğum başlasın. İnşallah tutar arkadaşlar. Proluk boşuna gitmez. Hocam buralar çok karışık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bu proluğum ne ya benim? İlerliyoruz. Yiyen gelsin. Hadi. Arkadaşlar. Şu koltukta çok sıkıntılı bir arkadaş çıktı. Boşuna ulti sallattırdı pezevenk. Şöyle bir fake yer misin hocam? Hmm. Aksesuar kullanalım hocam. Bir tane daha basacağım. İkincilik de güzel. Hiç sıkıntı değil hocam. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da yendik. Dynamike kostümü güzel mi bu arada? Güzelse like atın. Ama yine de atın arkadaşlar.
Evet, başladık yine Brawl Stars'a. Tüm karakterler max. Arkadaşlar şuradaki Buzz benim sandığımı çalmaya çalışırsa lütfen yorumlara yazın. Üzülürüm. Arkadaşlar aşağıda Frank var. Onun korkulu rüyası benim. Hoppa bit. Seni gidi bit. Şöyle, şöyle bir tane salladım mı? Ben daha salladım mı? Şöyle aramıza da attım mı? Tamam hocam. Hocam bu bir taktikti. Gördünüz mü? Kendine çekti. Ben de enerjiyi aldım. Geri zekalı. Arkadaşlar buradaki Buzz'ı öldürürsek bu maç bizim diyebilir miyiz? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Proluğumu konuşturuyorum arkadaşlar. Sen misin Primo? Bize yan bakacak adam daha bu dünyada değil kardeş. Sen misin Max? Mersin'in gözü diyebiliriz hocam. Arkadaşlar internet. Üçüncülük de iyi bro. Evet arkadaşlar savaş topuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar savaş topuna başladık. Bakın arkadaşlar. Adam oradan gol atmaya çalışıyor. Bu nedir ya? Bu vicdansız yani. Arkadaşım gelir misin? Pas at bak. Onu da öldürdüm arkadaşım. Sen benden ne bekliyorsun? Ronaldo değilim ki hocam ben de ya. <laughs> Bak hocam bak ne yaptım ben. Onu da atamıyorsam malsın demektir hocam yani. Arkadaşlar iyi oynuyor muyum? Gerçekten görüyorsunuz oynayış. Arkadaşlar bu arada üç versus üçte mi daha iyi oynuyorum yani savaş topu yoksa tek hesaplaşma mı? Bunu da yazın ki ona göre oyun oynayayım. Çok güzel hocam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekte destansı yazdı. Oyundan çıktım, durdurdum. Destansı yazdı. Bir efsanevi yazması yok mu arkadaşlar? Hissediyorum arkadaşlar. Güzel güzel.
Evet arkadaşlar, son elimiz. Eğer bu elde kazanırsam ben dünyanın en iyi Dynamike oyuncusuyumdur arkadaşlar. İzleyin görün arkadaşlar. Lütfen. Ayıp. Ayıptır, bir abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ayıp, günah yani. O kadar emek verdik arkadaşlar. Ayıp. Çok ayıp. Sizi şikayet ederim ha. Şaka yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben neler yaptım. Şu geri zekalıyı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu. Şurada duruyor. Beyinsiz ahmak. Ben daha ne yapayım hocam? O geri zekalı da öldü. Helalsin la Draco. Arkadaşlar bastılar vallahi. Ben daha ne yapayım hocam? Arkadaşlar. Şu görüyor musunuz? Bakın geri zekalı. İki, iki tane geri zekalı var bu maçta. Bak bak atlayacak. O topu atıp atlayacak. Evet. Gol yedikten sonra devam ediyoruz arkadaşlar. Şu hala oynamıyor. Arkadaşlar bu maçı yenilirsem ben var ya. Primo geri zekalısı. Primo malı. Ya son anda kırdı duvarı arkadaşlar. Ben böyle bir şans görmedim ya. Şanslı adamlar. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Yedik golü. Bu, bu da mal çıktı çünkü. Arkadaşlar çift tek hesaplaşmada mı daha iyi oynuyorum yoksa savaş topunda mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dakika, telefonum çalıyor. Alo Hyra mı? Alo Hyra. Beni e-spor takımına mı alacaksınız?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Dynamike Pro'su. Arkadaşlar neyse, görüşürüz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorum ben. Bay bay.